Olamaz, kar canavarı hala dışarıda bir yerde. Ne yapacağım ben? Ya beni bulursa? Beni bulursa işim biter. Eğer ona yakalanırsam beni ne yapar bilmiyorum. İyice saklanıp sonra da camiye girmem gerekiyor. Yoksa işim biter.
Olamaz, kar canavarı hala dışarıda bir yerde. O oradayken asla dışarı çıkamayız. Şuna baksanıza, gerçekten çok korkunç, çok. Nereden çıktı bu kar canavarı ya? Nereden çıktı?
Hayır ya, olamaz, babam hala dışarıda. Hala gelmedi buraya. Nerede o? Bizimle niye gelmedi içeri? Evet, Kamil dışarıda kaldı. Ne yapacağız biz şimdi? Onu kurtarmamız lazım.
Bu çok tehlikeli. Eğer dışarı çıkarsak biz de ona av olabiliriz. Kemal belki de çoktan av olmuşlar.
Hayır, babam öyle kolay kolay av olmaz kimseye. Hiçbir şey olmadı babama. Evet, Kemal'i o kadar kolay yenemez bir kere, tamam mı?
Yani bilmiyorum. Canavar gerçekten çok güçlü gözüküyor. Her an Kamil'i yenebilir.
Evet, babam haklı. Her an Kemal abinin işi bitebilir.
O zaman ben babamı kurtarmaya gidiyorum. Burada öyle boş boş duramam.
Kamil dur, manyak mısın? Ne yapıyorsun sen? Babana yardım edemezsin. Artık çok geç.
Ben burada durup babamı kaybetmeyi bekleyemem bir kere, tamam mı? Gidip ona yardım edeceğim. Burada olmaz yani.
Kamil dur, yapma, dur dedim, dur.
Ne oluyor burada be? Maşallah maşallah. Namaz kılmaya mı geldiniz? Aferin size.
Yok abi, dışarısı çok soğuk. O yüzden buraya sığınmaya geldik.
Evet hocam, dışarısı çok soğuk. Ayrıca kar canavarı bizim evimizi yıktı. O yüzden buraya sığınmaya geldik.
Ulan hayırsız herifler, püh size yazıklar olsun be. Haftadan haftaya bir cuma namazına gelmezsiniz. Kurban bayramlarında anca. Şimdi bir de utanmadan camiye oturmaya mı geldiniz? He?
Ya hocam, dışarıda kar canavarı var diyoruz. Evimizi yıktı diyoruz. Sen ne diyorsun ya?
Evet, dışarıda babamı kurtarmaya gidiyorum ben şimdi. Kar canavarı babamın peşine düştü.
Ulan kar canavarı da neymiş? Allah Allah, inanmayın öyle şeylere, inanmayın. Batıl inanç bunlar. Kar canavarı diye bir şey olmaz. Allah Allah.
Nasıl olmaz hocam? Gözlerimizle gördük. Dışarıda işte. Allah Allah, dışarıda.
O da ne öyle? Anneciğim, kar canavarı bu. Kaçın oğlum, kaçın.
Ya inandın değil mi şimdi? Al işte hocam, biz sana demiştik. Var işte kar canavarı.
Ben artık babamı kurtarmaya gidiyorum. Ona bir şey olmadan onu kurtarmam lazım. Hayır olamaz, dur oğlum. Sana da bir şey olursa ne yaparım ben? Hayır ya, hayır.
Sanırım buz canavarı gitti. Şuradan yavaş yavaş gidebilirim artık. Ona gözükmemem lazım. Eğer buz canavarına yakalanırsam işim biter. He, işte buz canavarı şurada. Uyuyor. Onu uyandırmadan hemen camiye girsem iyi olur.
Babacım, babacım iyi misin? Seni kurtarmaya geldim.
Hayır hayır, of, ne yaptın sen?
Ne oldu babacım ya? Seni kurtarmaya geldim. He?
Demek beni uykumdan uyandırdınız he?
Hayır ya, olamaz. Uyuyor muydu bu? Ne yaptım ben? Özür dilerim babacığım. Yine başını belaya soktum senin.
Ah be oğlum, keşke yapmasaydın. Neredeyse kurtuluyordum.
Beni uyandırmanın cezasını çekeceksiniz sizi sersemler. Beni bu velet uyandırdı. Şimdi cezasını çekecek.
Hayır dur, oğluma dokunamazsın. Anladın mı beni? Ona dokunmana izin vermem.
Hayır olamaz, olamaz, beni istiyor.
Ben çocuğu istiyorum. Onu kurtaramazsın.
Hayır diyorum işte sana. Hayır, anlamıyor musun? Asla vermem çocuğumu sana. Onu almak için önce benim cesedimi çiğnemen lazım. Anladın mı pis yaratık?
Demek öyle. O zaman seve seve çiğnerim.
Eyvah, şimdi ayvayı yedik işte. Ne yapacağım ben şimdi? Gel bakalım buraya, gel, al sana, al al.
İşte seninle baş başa kaldık.
Hayır olamaz babacığım. Hayır, hayır.
Hayır olamaz, uzak dur oğlumdan, uzak dur dedim pis yaratık seni. Aha, çok kötü, her yerim ağrıyor, kalkamıyorum ayağa.
Gel bakalım buraya.
Aa!
Hayır olamaz oğlum, hayır.
Arkadaşlar şuraya bakın. Kamil bir buza dönüştü. Onu kurtarmak için hemen kanala abone olup video like atmanız lazım. Yoksa sonsuza kadar böyle kalacak. Çabuk kanala abone olup video like atın.
İşte bu kadar. Biz gidiyoruz babası.
Hayır, oğlumu dondurdu. Umarım bir şeyi yoktur. Onu kurtarmam lazım. Hayır pis canavar. Geri getir oğlumu. Geri getir dedim.
Artık o çocuk benim, senin değil. <laughs>
Hayır olamaz Kamil. Hayır, onu kurtarmam lazım. Aa, hayır olamaz. Niye yardıma gelmediniz? Niye?
Aşkım Kamil, Kamil sana yardıma gelmişti. Kamil nerede?
Evet, ona çıkmamasını söylemiştim. Sana yardıma gelmemesini söylemiştim. Ama gitti yani. Tutamadım onu.
Evet, o geldi. Uyuyan canavarı uyandırdı.
Ondan sonra da canavar Kamil'i dondurdu. Kamil'i dondurup kaçırdı o pis canavar. Ne yapacağız biz şimdi, ne yapacağız?
Nasıl yani? Nasıl dondurdu abi? Bildiğin buza mı çevirdi? İnanmıyorum ya. Nasıl olur bu?
Evet, nasıl olur bu? İnanmıyorum. Kamil şimdi buz mu oldu?
Evet, onu soğuk nefesiyle resmen bir buz parçasına çevirdi. Onu nasıl kurtaracağız bilmiyorum.
Hayır ya, nasıl olur bu? İnanmıyorum gerçekten. Nasıl olur? Onu gidip kurtarmamız lazım. Böyle olmaz yani.
Evet, hepimizi birer buz parçasına çevirmeden önce o pis yaratığı durdurmamız lazım. Yoksa hepimizi yakalar. Sonra da hepimizi birer buz parçasına çevirir.
Aslında o canavarı durdurmak için benim bir planım var. Belki de o canavarı durdurabiliriz.
Ne canavarın var Kamil'i kurtarmamız lazım. Ali söyle planını, ne olursa yapalım.
Onu alevli bir silahla yenebiliriz belki de.
Erir gider, ne dersiniz?
Evet, bu mantıklı. Cephanelikten bir tane alev silahı alıp onu yenebiliriz.
Evet, bu gerçekten çok mantıklı. Sonuçta buz canavarı, kar canavarı. Ateşle saldırırsak onu eritebiliriz.
Kamil, oğlumuzu kurtarman lazım. Hadi gidip Kamil'i kurtar.
Evet, gidip onu kurtarman lazım. Kemal abi, sana bol şans diliyorum. Ben de gelmek isterdim ama sakatım yani.
Merak etme, ben sana yardımcı olurum Kemal.
Çok sağ ol fakir. Hadi gidip şu yaratığın işini bitirelim.
Tamamdır abi, hadi gidip onu yakalayalım.
İşte yaratığın mağarası burada. Yaratık içeride yatıyor. Bak bak sen şuna. Keyfi de bayağı yerinde gözüküyor.
Evet abi, ne yapacağız senin de? Direkt saldıracak mıyız o yaratığa? Ne yapacağız? Bir planın var mı?
Aslında bir planım yok. Belki de oraya gizli gizli yanaşıp sonra da Kamil'i alıp kaçmalıyız, ne dersin? Yaratığın icabına sonra bakarız.
Evet, çok mantıklı. Hazır uyuyorken biz Kamil'i alıp kaçalım en iyisi.
Evet, en iyisi öyle yapalım.
Hadi abi, sessiz sessiz gidelim. Ondan sonra da Kamil'i alıp kaçalım buradan.
Ben o yaratığa karşı tetikte olacağım. Sen de dikkatli ol. Kamil al git, tamam mı?
Tamam, sen hiç merak etme. Ben Kamil'i alıp hemen kaçacağım buradan. Hiç merak etme. İşte zavallı Kamil burada.
Çok ses çıkartma fakir. Yaratık her an uyanabilir. Eğer uyanırsa işler sıkıntıya girer. Dikkatli ol.
Tamam, sen hiç merak etme. Ben Kamil'i alıp hemen gidiyorum buradan. İşte Kamil'i aldım. Hadi.
Tamamdır, hemen gidin buradan. Ben o yaratığın icabına bakarım.
Emin misin? Bu yaratık çok güçlü gözüküyor. Sana zarar verebilir.
Sana git dedim. O benim çocuğumu kaçırdı. Ondan intikamımı alacağım.
Aa, sizi hırsızlar, çocuğu bırakın.
Demek sana oğlumu bırakacağımı sandın he? Öyle mi? Gösteririm şimdi ben sana.
Derhal çocuğu bırakın yoksa pişman olursunuz. Anladınız mı beni?
Hayır ya, olamaz. Bu ne böyle? Ben kaçıyorum hemen.
Evet fakir, Kamil'i al ve çabuk git buradan, çabuk. İşte sonunda seninle baş başa kalabildik.
İlk ve son baş başa kalmamız olacak seni sersem. Seni yok edeceğim burada. Benim gibi bir yaratığa karşı hiçbir şansın yok seni geri zekalı.
Allah Allah, göreceğiz bakalım, gel buraya.
Hayır, bu da ne böyle? Hayır!
İşte bu kadar. Onu küllerine böldüm. Eğer benim oğlumu yakalamaya çalışırsan sonun böyle olur. Seni pis yaratık. İşte gördün gününü. Artık tek yapmam gereken şey gidip oğlumu eritmek. O pis yaratık oğlumu bir buza çevirdi. Onu düzeltmem lazım.